Bir Mardin programı yapıldı. Yine Halkın Mutfağı NTV ile beraber Mardin'de olağanüstü bir işe imza attı bence. Tabii bunun en önemli mimarı DİKA. Yani Dicle Kalkınma Ajansı.
Ajansı.
Gezdik ve gördük ki Dicle Kalkınma Ajansı artık tanıtım kısmının dışında turizmin en temel gereksinimlerine de el uzatmış durumda. İşte gördüğün Dara'da, hakeza çarpıldık hep beraber. Midyat'ta yine Telkari Atölyesi değil mi?
Evet, Telkari uygulama
Telkari Atölyesi'nde yine aynı şekilde çarpıldık. Ve bizim bilmediğimiz mutlaka başka şeyler var.
Kesinlikle.
Evet, ben de bir müsaade edersen bir şey söylemek isterim. DİKA, Mardin her yerinde, her köşesinde, her yerinde var. Yani her karışında var neredeyse. Daha önce çekim yaptığımız yerlerde de gerçekten kalkınma ajansları çok iyi işler yapıyorlar. Hepsini kutlamak lazım. Neredeyse bütün işleri kalkınma ajansları yapıyor gibi bile bir algı oluştu bende.
Öyle olmuş. Bakanlıkların yerini onlar almış.
Ama Mardin'de evet, kalkınma ajansı yani DİKA o kadar çok gönüllü, istekli, arzulu ki yani yaptıkları
Abart. Bilhassa da turizm alanında. Çünkü Mardin'in en büyük gereksinimi bu.
evet. Yani sanki ya bütün Mardin'i yapmak, yeni baştan yapmak, yeni baştan anlatmak, yeni baştan ifade etmek istiyorlar. Büyük çabalarına, bu samimiyetlerine, iyi niyetlerine, yani ülkemiz adına tabii ki ve şahsım adına da sonsuz teşekkürler ediyorum abi.
Ülkemiz adına. Peki siz de dinleyelim.
Çok mutlu oldum.
Neler? Bizim şüphesiz bizim görmediğimiz şeyler var. 3 günde DİKA'nın bütün yatırımlarını ya da projelerini görebilmek şansımız yoktu.
Şöyle, aslında tabii sizinle beraber Mardin'i çektik. Ben öncelikle hoş geldiniz diyorum halkın mutfağı ekibi olarak. Ama biz 4 ilden sorumluyuz. Siirt var, Batman var, Şırnak var, Mardin bizim merkezimiz de burası. Ama biz tüm illerde aslında aynı heyecanla, aynı istekle tüm illerimizin hem turizmde hem de tarım alanında gelişmesini sağlayarak bölgesel kalkınmaya katkı sağlıyoruz aslında. Tabii burada biz bunları yaparken Sanayi ve Teknoloji Bakanlığımız var, Mardin Valiliğimiz var, diğer illerin valilikleri, büyükşehir belediyeleri var. Şimdi özetle aslında kalkınma ajansların amacından bahsedersek bütün bu resmi anlayabiliriz. Kalkınma ajansları yerelden ulusala ve uluslararası alanda tanıtılması için bölgenin çalışmalar yapıyorlar. Bunun için ne yapmaları gerekiyor? Yerele özgü olan o dinamikleri yine yerel paydaşlarla birlikte o öncelikleri keşfediyorlar, araştırma yapıyorlar. Daha sonra bu araştırdıklarını yine paydaşlarla birlikte teknik veya mali desteklerle bir katkı sunmaya ve proje oluşturmaya çalışıyorlar. Şimdi Mardin tabii ki her ilin kendisine göre dediğiniz gibi bir özgünlüğü var. Mardin'de en değerli değeri kültür, Ve turizm. Turizm alanında biz tabii ki önemli olan destinasyonlarımızın bir rekabet üstünlüğü sağlayabilmesi için bu alanda aslında Mardin'e turist geliyor. Ama biz turizmde gelen turistlerin hem çeşitlerini arttırmak istiyoruz. Buraya daha çok yerli turist geliyor. Birinci amacımız yerli turistin kaldığı süreyi biraz daha arttırabilmek. İkinci amacımız da burası gerçekten siz de gördüğünüz Dara'da olduğu gibi uluslararası anlamda da bir marka bir şehir. Onun için de biz destinasyondaki alanlarımızı hem iyileştirelim hem de turistik ürün çeşitliliğine gidelim. Gastronomi de tam da bu anlamda, bu bağlamda buraya aslında yerleştirebiliriz. Çünkü biz destinasyonumuzu hem mimari anlamda ve tarihsel olarak ne kadar tanıtırsak da gastronomi alanında da gördüğünüz Mardin'de mükemmel bir potansiyel var. Biz de şöyle düşündük Kalkınma Ajansı olarak Halkın Mutfağı bu işin artık sizlerle beraber duayeni olarak Türkiye'de en iyi şekilde tanıtan bizim açımızdan da çok önemli bir aslında bir şanstı. Biz de Halkın Mutfağı'yla ve sizlerle çalışmayı o yüzden istedik. Çünkü hem destinasyonların tanıtılmasında hem yerel ve yöresel mutfağın tanıtılmasında bizim için önemli olan doğru kişilerle çalışmaktı. O yüzden de sizleri davet ettik. Ben çok teşekkür ediyorum.
Siz kurumlar arasında aslında yerelde bir reçine olmuşsunuz. Uluslararası anlamda da şehirle o seçtiğiniz alanlarla arada bir reçine olacaksınız. Biz de aslında Halkın Mutfağı olarak Anadolu'nun reçinesi olmak gibi bir çabamız var. Yani bütün Anadolu kentlerine aynı gözle bakıp onların eksik taraflarını birlikte görüp ya da fazlalıklarını herkesin bilmesini sağlamak gibi bir reçine görevi üstlenmeye çalışıyoruz ve size çok çok teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ediyorum.
Evet, sevgili Ahmet abi, net olarak şunu söylemek isterim ki dünyanın birçok yerini gezmiş ve görmüş, birçok yerinde de dükkanım var. Dolayısıyla geziyorum. Bir Mardin, bir Mardin dünyada yok. Ya bunu herkes çok iyi bilsin yani. Mardin, bir Mardin daha dünyada yok. Onun için Mardin hak ettiği yerde değil. Bunu net olarak söylüyorum. Tamam.
Kesinlikle.
Bu yetmemeli Mardin'e. Yani elinizdeki şey Mardin'e yetmemeli. Turist geliyor. Hayır. Dünya gelmesi lazım. Çünkü dünyanın buraya gelmesi için birçok sebep var. Birçok sebep var. Birçok yaşanmışlık var. Onun için Mardin'i bu açıdan otellerle yani eksik olan, eksik gördüğümüz şeyler mesela oteller, 5 yıldızlı oteller, daha iyi hizmet veren oteller ve altyapı, başka da bir sorunu yok zaten. Geri kalan her şey zaten Mardin'de var. Bunlar da çözüldüğü zaman inanıyorum ki bir de tanıtım tabii. UNESCO en hızlı şekilde UNESCO'ya girmeyi hak eden, girmiş olanlardan bile daha fazla hak eden bir şehir burası aynı zamanda. Bunun da çabasını bürokratların göstermesi gerekir diye düşünüyorum. Gerekmeli. Bunun için üzerimize düşen her şeyi de yaparız.
Çok teşekkür ediyoruz.
Seve seve bu ülkemiz, bizim ülkemiz, biz bu ülkeyi seviyoruz. Mardin'i çok seviyoruz.
Çünkü Mardin'in hiçbir şehirle de yarışa sokmuyorum yani. Çünkü bambaşka bir kültür var, anlayış var, bakış açısı var. Hep arzu ettiğimiz o birlik, o beraberlik, o dostluk, o kardeşlik, o barış var ya, burada insanlar tarafından hayata geçirilmiş. Aslında yıllardır da devam ediyor. Onu ben kutluyorum yani.
Biz teşekkür ediyoruz.
Evet abi.
Çok sağ olun.